Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber hac ve kurban ünitesi, hac nasıl yapılırı beraber izleyeceğiz.
Hac ibadetini yerine getirecek müminler gerekli hazırlıkları yaparlar ve Suudi Arabistan'ın Mekke şehrine doğru yola çıkarlar. Mekke yakınlarında bulunan mikat yerlerine geldiklerinde mümkünse boy abdesti alırlar, 2 rekat namaz kılar ve hacca niyet ederler. Böylece ihrama girmiş olurlar. Hacı adayları ihrama girmeden önce saç ve sakallarını kısaltır, tırnaklarını keser, vücudun gereken diğer bölgelerinin temizliğini yaparlar. Mikatta ihram yasakları da böylelikle başlamış olur. Hac ve umre ibadetini yapacak kişilerin Mekke çevresinde ihrama girmek zorunda oldukları sınırlara mikat denir. Hacı adayları mikat bölgelerinden ayrılıp Mekke'de kalacakları yere yerleştikten sonra Kabe'ye gelirler. Burada 2 rekat namaz kılıp Kabe'yi tavaf ederler. Buna kudüm tavafı denir. Kudüm tavafını yapmak arkadaşlar sünnettir. Daha sonra hacı adayları Safa ile Merve arasında say görevini yerine getirirler. Mekke'de bulundukları süre boyunca namazlarını Kabe'de kılmaya özen gösterirler. Hac ibadetini yapan müminler Kurban Bayramı'nın Arefe gününde Arafat'a gelir ve burada hacın farzlarından biri olan vakfe yaparlar. Yani Arafat vakfesi. Vakfe sırasında tevbe istiğfarda bulunur, kendileri ve sevdikleri için dua ederler. Hacı adayları Arefe günü öğle ve ikindi namazını burada birleştirerek Arafat'ta kılarlar. Vakfe yapan hacı adayları güneş battıktan sonra Arafat'tan ayrılıp Müzdelife'ye doğru hareket ederler. Müzdelife'de akşam ve yatsı namazlarını birleştirerek yatsı namazı vaktinde kılarlar. Bu uygulamadan sonra Müzdelife vakfesini yapar ve şeytan taşlamak için taş toplarlar. Bayramın birinci günü sabah namazını Müzdelife'de kıldıktan sonra Mina'ya hareket eder ve burada şeytan taşlama görevini yerine getirirler. Yine Mina'da kurban keser ve tıraş olup ihramdan çıkarlar. Daha sonra Kabe'ye gelir ve farz olan ziyaret tavafını yaparlar. Böylelikle hac ibadetini tamamlamış olurlar. Hac görevini yerine getiren müminler Mekke'den ayrılmadan önce de son kez Kabe'yi tavaf ederler. Buna ise veda tavafı diyoruz.
Arkadaşlar son olarak hac ibadetinin yapılışını şifre haline dönüştürecek olursak şu şekilde bir cümle ortaya çıkar. İnsan kusursuz yaratılmıştır. Sen varlığına ait muhteşem şeyleri keşfet, tam teslimiyete varırsın. Yani bu söylediğim cümlenin baş harflerini aldığımız zaman hac ibadetinin sırasıyla yapıldığını ortaya çıkarmış oluruz arkadaşlar. Böylelikle bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.